O, o yola koydu beni Rabbim yani. Başka bir açıklaması, izahı yok bunun. Ben bu yol, işte gideceğim bu yolda dedim yani.
Kaderde varmış yani aslında.
Kader tabii, kader kesinlikle. Bu yolda gideceğim dedim. Yani ben e, gece gündüz nota çalıştığımı biliyorum, repertuar çalıştığımı biliyorum. İki sene hiçbir şey dinlemeden yöre sanatçıları ta-, dinlediğimi biliyorum. Bu arada e, Neşet Ertaş'ı dinleyince bu nasıl bir yorum, nasıl bir ses Rabbim dediğimi hatırlıyorum. Ve Neşet Ertaş'ın peşine düşüyorum.
Ben de istiyorum ki böyle Gülşen Hanım'dan güzel bir türkü dinleyelim istiyorum. Olur mu acaba?
Hay hay tabii ki.
<laughs> Hangisini dinleyelim? Ne istersiniz?
Siz karar verin.
Peki ben karar vereyim. Yine bir hal oldu garip gönlüme.
Neşet Ertaş'ın, evet, bir bozlak.
Olur mu? Yani Neşet Ertaş demişken nur içinde yatsın.
Evet, Mehmet Erenler'in sazını çaldığı, albümü okuduğum bir bozlak, evet.
Efendim. Efendim Gülşen Kutlu. Gülşen Hanım, yani ben boşuna programın başında Türkiye'nin en iyi bozlak okuyan isimlerinden biri diye boşa söylememişim.
Estağfurullah.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ee, çok özel e, üstadlar var tabii ki ama e, hep erkek o döneme kadar.
Hemen şöyle, buyurun. Hı hı.
Ben tabii bilmeden arenaya atmışım kendimi.
Çok da iyi olmuş.
<laughs> Sonra bir duydum ki ilk kez böyle bayanlar bu kadar e, e, okumuyormuş ve ilk kez ben e, bu kadar üstüne gitmişim.
İyi de yapmışsınız.
Ama Bediye abla okurdu.
Hı hı.
E, Bozlak okurdu ama ben daha çok dikkat çektim. Niye bilmiyorum.
Kırşehir'e de yakınsınız. Kilometre, coğrafya, kültür olarak ondan mı acaba?
<laughs> Olabilir. <laughs> Olabilir, olabilir.
<laughs> Hepsini içinde barındırıyorsunuz nasıl olsa. Sizi bayağı bir eskilere götürdük mü Gülşen Hanım?
Oldukça.
Kaç sene öncesine gittik?
Ee, yani şu an kırk.
kırk sene öncesine gittik.
kırk, kırka yaklaştık. Şu anda kırka geldik. <laughs>
E, hatırlamış oldunuz siz de biraz.
Evet, kırk yıl, kırk yıla geldik.
Çok teklifler gelmesine rağmen önceleri sahneye çıkmak istemediniz. Radyo sanatçısı olarak kalmak istediniz.
Hiç, hiç. Evet.
Ta ki araba alacak parayı bulamayınca.
<laughs> Ee, evin adresini bulmuş bir Hülya Plak sahibi geldi eve. Kapıyı çaldı. Ben dedi seninle plak yapmak istiyorum dedim. Evde kimse yok, ben alamam sizi yani, görüşemem. <laughs> Sonra onun yeğeniyle yapmak nasip oldu. Ahmet abiyle yapmak nasip oldu. Ahmet Kazan'la, Hülya Plak'ın sahibi. O dönem bütün e, halk müziği okuyanlar Hülya Plak'ta albüm yapıyordu.
Hı hı.
Onun yeğeniyle yapmak nasip oldu. E, sonra baktım ki maaşla araba falan alınacak gibi değil yani. <laughs>
Maaş yetmiyor. <laughs>
Yani e, dedim, arabada ihtiyaç şimdi tabii, e, programa gidiyorsunuz, geliyorsunuz, elbiseler elinizde.
Hı hı.
E, tamam radyoya, otobüse gidiyoruz, geliyoruz, minibüse gidiyoruz, geliyoruz ama programa giderken iş biraz daha değişiyor.
Evet.
Dolayısıyla e, bir araba almak gerekiyor yani. Ne yapalım, ne edelim? Ufak ufak böyle düğünler, dernekler olmaya başladı.
Festivaller. Hı hı.
<laughs>
Yavaş yavaş kendinizi sahnede buldunuz.
Ee, yani bilmediğim bir dünyaya daha adım attım, evet.
İlk sahne deneyimlerinizden Anadolu Folklor Vakfı, çocukların olduğu bir gösteri.
Evet. Evet, evet.
Vakıf Başkanı Rüştü Akar ne söyledi?
İşte <laughs>
<laughs> Üç tane şarkı, türkü istemiş sizden.
e, çocukların halk oyunlarını sergilediği bir e, konser akşamında benim de e, türkü okumamı istedi Rüştü abi. Tabii dedim, ben de yani deneyimimi artırmak istiyorum. Yani sahneyi öğrenmek istiyorum. Bilmiyorum çünkü sahneyi. Ee, biz çıktık okuyoruz. Bir bozlak okudum yine e, Çekiç Ali'den. İki kıtayı okudum. Saz arkadaşım üç, üçüncü kıtaya giriş yaptı. Ben arkamı dönüp bittiğini söyleyemiyorum. Yani böyle kaldım. Ha, bitirsin de başka türküye geçeyim diye. <laughs> Çünkü bilmiyorum yani hani başka bir türküye girer, girerim şimdi hani biliyorum artık sahneyi. Ya da işte e, bir şey yaparım yani orada hani.
Sahneyi tam anlamıyla bilmemenizden mi kaynaklandı bunlar?
Tabii hiç bilmiyorum sahneyi. Böyle kaldım yani saz bitirecek, ben başka türküye girecek. Ben yine devam edeceğim diyorum. Bekliyorum, bekliyorum. Bir devam ediyor. Ee, başka söz yok. Yani tekrar okurum şimdi aynı kıtayı tekrar okurum yani bu sıkıntı değil ama o zaman benim için.
Hı hı.
Sonra annem hmm, seyircilerin arasında bir tane hanım demiş ki ya kim bu, kim çıkardı bunu demiş ya mahvetti sahneyi demiş.
Eyvah eyvah.
<laughs> Çocukların gösterisini mahvetti demiş. Yani bu kadını biz, bu kızı biz seyretmek zorunda mıyız falan demiş. Annem de dönmüş demiş ki ya ne yaptı demiş yani türküsünü söylüyor size ne nasıl mahvedilir yani sahne ne yaptı ki falan filan diye. <laughs> Annem tepki göstermiş. <laughs> Bu da anılarımda böyle bir <laughs> söyledi tabii tabii.
Anneniz söyledi mi hanımefendiye, kızım diye?
Tabii tabii yani ben tabii boynu bükük şey şey gibi böyle aa, eve böyle döndüm yani hani bilmiyorum ya mahcup mahcup e, beceremedim gibi.
Ama çok güzel bir deneyim bence. İşte mahcup değilsiniz. O dönem onu yaşamak gerekiyormuş.
Onu yaşamam gerekiyormuş. Yani e, sonra tabii izleye izleye <laughs> öğrendik işin inceliklerini sahneye çıka çıka.
<laughs> Öğrendiniz.
<laughs>
Her şeyi radyoya borçlu olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Yani T R T'ye borçlu olduğumu düşünüyorum. Tabii öncelikle Rabbime nasip ettiği için Yaradan'a şükrediyorum.
Hı hı.
Ama T R T'nin e, böyle güzel e, donanımları olması ve de bu işi hem eğitimli yapıp hem de e, meslek olarak e, halk müziği, sanat müziği, çok sesli müziğe e, kapı açması bence çok önemli. Hem devlet e, eliyle yapılan bir iş hem de halka sunulan bir hizmet.
Hı hı.
Siz de o dönemde, öğrenci olduğunuz dönemde hocanızın gözünün içine bakıyor muydunuz? Yani bir solo da bana verse de ben de okusam diye.
Ya öyle bir beklenti olmadı çünkü e, girer girmez başladı e, sololar.
Hı hı.
E, ona yetişmek için çok çalıştım ben tabii, sürekli e, yenilemek gerekiyordu. Bunun yanında albümler başladı.
Hı hı.
E, sahnelere alışmaya başladım. Gittiğim yerlere yeni e, türküler okumam gerektiğini, gittiğim yere göre e, o bulunduğum şehrin türkülerini okumaya hep öyle çalışarak geçti.
Hı hı.
Öyle bir şey olmadı yani, hani bana niye vermiyorlar olmadı. E, hep verdiler sağ olsunlar.
<chuckles> Şimdi siz her şeyi radyoda öğrendiniz ama türkü yarışmaları da oldu. Bir dönem onlar yapıldı. Yeni nesil türküleri okudu. E, beğeniyor musunuz? Türküleri tanıyorlar mı, biliyorlar mı ya da merak ediyorlar mı, öğrenmek istiyorlar mı?
Ya şimdiki gençlik çok daha farkında.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, hem donanımlılar, aileler yönlendiriyor zaten.
Hı hı.
Ee, bir dönem benim radyoya girdiğim dönemde e, a, çok da tercih edilen e, bir tür değildi yani, hani çocuklarını alıp da konservatuvara götüreyim, işte e, plak yapayım, yeteneği var diye dolaştıran aileler yoktu. Ama sonrasında e, kaset yapılan İ M Ç e, blokları dediğimiz <laughs> un kapanında çocuklarıyla gelip Anadolu'dan orada yata, yatıp kalkan aileler oldu yani e, bir dönem.
Hı hı. Ah, eski un kapana. <chuckles> Aralarında tutunan ya da kaybolanlar da oldu.
Neler oldu neler oldu tabii ki.
Tabii.
Ya o zaman o şeyler yoktu, yarışmalar yoktu.
Hı hı.
E, gençlik koroları bu kadar yaygın değildi. E, yani gençlerin yeteneklerini sunabilecekleri alanlar yoktu ne yazık ki. E, şimdi ama hem her e, şehirde konservatuar var, e, T R T'nin e, daha geniş e, imkanları var, e, başka kanallar yarışmalar yapmaya başladı sonrasında.
Dernekler var. Halk müziği, sanat müziği dernekleri var.
Dernekler var tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Onların içinde de bulundunuz mu hiç?
Korolar var.
Hı hı.
Ee, benim öyle bir e, çalışma imkanım olmadı. Şerefli Koçhisar'da öyle bir şey yoktu.
Hı hı.
Ama Ankara'ya geldikten sonra da e, derneklere solist olarak e, katıldım.
Hı.
E, birçok şehri gezdik Anadolu Folklor Vakfı'yla. E, Sümer Ezgü de e, o <laughs> selamlar, sevgiler.
Aa, sevgilerimizi gönderelim. Kendisi programımdaydı. <chuckles>
<laughs> E, Sümer Ezgü de vardı, Nursel Ercan vardı. Biz e, ana, ana kadroyduk biz.
Hı hı.
E, Türkiye'nin her yerine halk oyunlarıyla beraber ben radyo sanatçısı olduktan sonra derneklerde solist olarak e, görev aldım.
Hı. Talep ettiler mi hoca olmanızı, hani koro yetiştirmenizi?
E, Öyle bir vaktim olmadı hiçbir zaman.
Ha, vaktiniz olmadı.
Bir dönem e, elimde valizle Türkiye'yi gezdiğimi biliyorum.
Ben de biliyorum. <laughs> Sanki birlikte gezmişiz gibi oldu. <laughs>
Öyle bir vaktim olmadı yani e, koro çalıştıracak kadar.
Çünkü yoğunsunuz.
Çok yoğun, çok yoğundum, evet, çok yoğundum.
Bütün gününüzü alıyordu radyo. Evet. Radyonun staj döneminde Mustafa hocanız size öğütte bulunmuş. Hani programın başına söylemek istediniz ya, ben sizi durdurdum.
Evet.
Neydi o öğüt?
E, hepiniz yörenizin e, mahalli sanatçılarından uzun havalar çalışın. Yörenin ozanları ne söylüyorsa onlara bir kulak verin dedi.
Önce kendinizi öğrenin, kendinizi tanıyın olmuş aslında.
Tabii, tabii. Doğduğunuz toprakların e, türkülerini öğrenin dedi bize.
Hı hı. Kulak dolgunluğu da çok önemli değil mi bu anlamda?
Kesinlikle, kesinlikle. E, zaten vardı o, o kulak dolgunluğu ama yöreyi dinledikten sonra zaten hemen adapte olabiliyorsunuz.
Hı hı. Dinlerken tanıyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii. O, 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 o tınıyla büyümüşsünüz zaten.
Bu şu yöreye ait diye. Hı hı.
Dinleyince onu hemen kapıyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.